Abi. Abi yaralandı. Doktor çağıracağım abi şimdi. Yorma sen.
Ötersen gebertirim seni. Ciğerini sökerim seni.
Abi yardım edin. Yardım edin abi. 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 Ya yardım edin!
Yani hastanız Toprak Ilgaz'ın hafızasının geri gelmediğini söylüyorsunuz.
Evet, doğrudur.
Bu durumda Zümrüt Taşkıran'ın vurulduğu gece olanları hatırlaması mümkün değil, doğru mu?
Evet.
Pekala, ifadenizi imzalayabilirsiniz.
Savcı Bey, Toprak Hanım'ın akıl sağlığı yerindedir. Bunu ispatlayacağız.
Mahkemeye heyet raporu sunarsınız avukat bey.
Toprak? Toprak Hanım. Ne oldu burada?
Yıkıldı kaldı garibim.
Ambulans aradınız mı?
Evet.
Toprak. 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 Toprak, duyuyor musun beni?
Andım olsun. Kanınızı yerde koymayacağım.
Sultan Hanım, ben de size çay getirdim. Neyiniz var Sultan Hanım? Kötü bir şey mi oldu? Allah Allah.
Nereye abla?
En yakın karakola.
Karın boşluğuna gelmiş. Neyse ki çok derin değil yara. Ama hemen hastaneye götürmemiz lazım. Daha fazla kan kaybetmesin.
Tamam efendim.
Baygınlık geçirmiş. Kanaması var. Tansiyon dokuz altı.
Kadın doğuma haber verin. Hemen.
Toprak.
Müsaade edin. Hastayı yalnız alalım. Sonra girersiniz.
Toprak Hanım nasıl?
Müdahale ediyorlar. Biraz daha iyi.
Daha var mı gideceğimiz yere?
Az kaldı abla.
Alo. Buyur avukat bey. Ne diyorsun sen ya? Nanası Toprak iyi mi? Hangi hastanede? Tamam, e, tamam ben geliyorum, geliyorum. Dön. Dön karakola gitmiyoruz, dön. Allah. Allah'ım yardım.
Doktor Necip Bey'in bütün raporlarını inceledi Zümrüt Hanım. Yarın buraya geliyor. Özel jet kiralandı.
Her şeyi takip et. Bir aksilik olsun istemiyorum.
Tabii.
Ah, doktor bey. Necip Bey nasıl?
Bugün çok daha iyi.
Gerçekten mi? Yoksa uyandı mı?
Hayır ama artık destek almadan solunum yapmasını sağlamaya çalışıyoruz. Eğer bunu başarırsa sağlığına kavuştu demektir.
Hayır hayır. Bir gün daha bekleyelim. Doktoru gelecek Belçika'dan.
Zümrüt Hanım, eşinizin durumu daha iyi. Bir gün daha cihaza bağlı kalmasının manası yok. Üstelik işlemi başlattık bile. Bekleyip göreceğiz.
Ama bir aksilik olursa, yorgun düştüyse, ya nefes alamazsa?
Takip edeceğiz. Merak etmeyin, bunu denemekten başka çaremiz yok. İzninizle gitmem lazım. Ameliyata gireceğim.
Fuat, Necip Bey'e bir şey olursa ben ne yaparım? Ben onsuz yapamam.
Biraz dinlensin, sonra odaya alalım.
Tamam.
Daha iyisiniz değil mi?
İyiyim de ne oldu bana? Niye bayıldım?
Düşük tehlikesi atlattınız.
Düşük mü?
Hamilesiniz Toprak Hanım. Yoksa bilmiyor muydunuz?
Ben... Hayır. Aman Allah. Peki bir şey var mı şimdi bebeğimin, iyi mi?
Şimdilik iyi. Fakat hala düşük riski var. Çok dikkatli olmanız lazım. Dinlenmelisiniz. Geçmiş olsun.
Ne yaptın sanıyorsun sen?
Senden konuşacağız.
Verir misin telefonu?
Yürü bakalım biraz konuşalım.
Hiçbir yere gitmiyorum. Bana bak, bırak beni yoksa güvenliği çağırırım.
Konuşam, güvenliğini çağırırsın sonra.
Hiçbir şey konuşmayacağım seninle, bırak beni. Bana bak.
Hadi Zümrüt Hanım, ne olur açın şu telefonu.
Bırak beni, kimse yok mu? Bırak! Ne yapıyorsun sen? Sen, sen ne sanıyorsun kendini? Çıkart beni buradan! Çıkart!
Kalk.
Bana bak. Ne yaptığını sanıyorsun ha? Eğer beni buradan çıkarmazsan seni mahvederim.
Kalk ayağa.
Saçmalama.
Ha? Ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın söyle. Münevver'i öldürdüğün gibi beni de mi öldüreceksin? Bana bak, benim canımı aldın.
Ne?
Doğmamış torunumu öldürdün. Geberteyim seni burada.
Ne saçmalıyorsun sen? Münevver kendi düştü.
Kes.
Ah, benim kimseye verecek hesabım yok.
Elimde bir C D var. Onu polise verince aynı konuşacak mı bakalım? Aynı böyle konuşacak mı ha?
Ne saçmalıyorsun sen?
Toprak Hanım tamam, girebiliriz. Çınar Bey, Toprak Hanım geldi.
Toprak mı geldi? Toprak? Toprak.
Çınar.
Ne bu halin, iyi misin?
İyiyim iyiyim, korkma. Çok özledim seni Çınar, çok korktum.
Ben de seni çok özledim Toprak.
Ya sana bir şey olsaydı ne yapardım ben?
Korkma bak. Buradayım. Bir şey olmadı, yanındayım.
Biliyorum. Hep yanımda olduğunu biliyorum. Çınar, sana çok güzel bir haberim var.
Ne oldu?
Ben... Ben hamileyim.
Hamile misin? Toprak, inanamıyorum aşkım. Çocuklarımızın kardeşi mi olacak şimdi? Beni dünyanın en mutlu insanı yaptın. Seni çok seviyorum Toprak.
Ben de seni çok seviyorum.
Ama niye tekerlekli sandalyeyle geldin?
Çünkü benim düşük tehlikem varmış. Doktor ayağa kalkma dedi.
Toprak, o zaman niye geldin? Senin yatıp dinlenmen lazım. Hem Altan'a o kadar söyledim, ben iyiyim, Toprak'a söyleme diye tembih ettim.
Altan'ın bir suçu yok Çınar. Ben ısrar ettim. Seni görmek istedim. Bebeğimiz senden güç alsın istedim.
Canlarım.
Necip Bey. Necip Bey, lütfen yardım edin bana.
Çınar!
Dede hadi gel. Dedeciğim kurtar bizi. Dede kurtar bizi.
Necip Bey, lütfen yardım edin bana.
Toprak! Kızım!
Dede. Dedeciğim kurtar bizi. Dede. Dedeciğim kurtar bizi.
Necip Bey.
Necip Bey. Necip Bey. Necip Bey, bana yardım et lütfen Necip Bey. Yalvarırım yapmayın. Ne olur yardım edin bana. Ne olur Necip Bey. Yalvarırım yardım edin bana. Bana kıymayın Necip Bey. Lütfen Necip Bey. Necip Bey.
Ben neredeyim?
Necip Bey, Necip Bey beni duyuyor musunuz? Hemen doktorunuzu çağırıyorum.
Ne olur artık ağlama, lütfen üzülme. Bak, sen ne hissedersen bebeğimiz de onu hisseder.
Elimde değil ki Çınar, çok yoruldum artık. Her şey ellerimden kayıp gidiyor sanki. Üstelik sen yanımda değilsin. Çok korkuyorum. Ya bebeğimize bir şey olursa, ya seni kurtaramazsam.
Hiçbir şey olmaz. Benim karım güçlüdür. Öyle değil mi? Bak, ne olur artık beni düşünme. Ben başıma geleceklere hazırlıklıyım. Benim için savaşmayı bırak artık.
Çınar Bey, jandarmalar görüşme bu kadar diyor. Sonra sıkıntı olmasın.
Tamam. Bak, bazen rüzgarı göremezsin ama hissedersin ya. İşte beni göremediğin zamanlarda bunu hatırla. Rüzgar gibi dokunacağım senin yüzüne, kalbine. Bunu unutma.
Hayır Çınar, böyle bir şey olmayacak. Seni kurtaracağım buradan. Sen masumsun, yanımızda olacaksın.
Bizi çok korkuttunuz Necip Bey. Aileniz çok sevinecek. Hele eşiniz.
Kimseye haber vermeyin. Polis çağırın. Önce polisle konuşacağım.
Geçmiş olsun abla.
Yanlış geldiniz.
Kardeş, karımla görüşebilir miyim?
Komutanıma sormam lazım. İzin verirse olur.
Peki.
Doktor bey, lütfen eşimle görüşebilir miyim?
Yeterince yoruldu Necip Bey. Fazla kalmayın.
Tamam, teşekkür ederim. Necip Bey, şükürler olsun uyandınız.
Derhal çıkın buradan. Sizi görmek istemiyorum. Yalanlarınızdan, sahte gözyaşlarınızdan, bitmek tükenmek bilmeyen hırsınızdan bıktım artık.
Ne olur böyle konuşmayın benimle. Günlerdir gözünüzü açmanızı bekledim. Ellerimi tutmanızı. Kapınızda yattım. Lütfen Necip Bey bunu bana yapmayın, yalvarırım. Unuttunuz mu ben sizin aşkınızım?
Sizinki aşk değil. Hırs, nefret, kıskançlık. Şimdi gidin buradan.
Hayır.
Ve beni rahat bırakın.
Siz de beni seviyorsunuz. Siz de bana aşıksınız.
Ben bir seraba aşık olmuşum. Olmayan bir şey.
Aşkımız gerçek, yapmayın ne olur.
Gerçek aşkta yalan olmaz. Benden yürüdüğünüzü bile sakladınız.
Daha iyisiniz Çınar Bey. Çok ayakta kalmayın, dikişler atabilir.
Tamam sağ ol.
Savcılıktan bilgi gelmiş.
Ne bilgisi?
Tutukluluğunuz sona erdi. Avukatınızın da haberi vardır. Geçmiş olsun.
Nasıl olur?
Detayını avukatınız bilir. Yalnız bir ara savcılığa uğramanız gerekiyormuş. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Çınar Bey.
Sağ olun, babamı görmem lazım. Ölümle pençeleşiyor.
Olmaz Çınar Bey. İzin veremem.
İnanın her şeyi aşkımız için yaptım.
Siz benim vicdanımı bile bana karşı kullandınız. Toprakla Çınar hırsınızın kurbanı oldu. Torunlarınızı bile koz olarak kullandınız.
Böyle konuşmayın, böyle bakmayın bana ne olur.
Gidin buradan. Buradan da hayatımdan da. Sizi görmek istemiyorum.
Hayır Necip Bey, ne olur yalvarırım yapmayın lütfen. Necip.
Kapıyı kilitledin mi?
Yok ya, gerek yok. Kadının ayağa kalkacak hali yok zaten.
Doğru. Neyse, arabadaki erzakları almadık. İki dakika belat da alıp gelelim erzakları.
Kadın iyi değil zaten. Umarım ilaç falan koymuşlardır. Elimizde kalmasa bari.
Çınar bırak ben kullanayım. Bak yaran kanıyor. İyiyim ben, iyiyim.
Dikkatli olalım. Kerem. Pencerelerden içeri bakalım kimse var mı diye. Sen bu taraftakilerine bak. Ben de buraya bakacağım. Çınar iyi misin? İyiyim. İyi olmaktan başka çarem yok. Karımı kurtarmam lazım. Hadi. Evde kimse yok sanki. Buradan da kimse gözükmüyor. Ama araba burada. Bir de arka taraftan bakalım gel.
Nerede bu? Bilmiyorum ki.
Sen buradan git.
Abi orada. Orada.
Toprak. Toprak. Toprak cevap ver. Toprak. Toprak. Ben geldim bak buradayım. Toprak. Dayan bir tane. Seni de bebeğimizi de kurtaracağım. Dayan. Dayan. Dayan Toprak.
Nabzı düşüyor.
Karım da çocuğum da kurtulacak değil mi?
Elimizden geleni yapacağız.
Toprak. Dayan bir tane. Sana da çocuğuma da bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Dayan.
Anneanne nereye gidiyoruz?
Gezmeye hayatım.
Annem de gelecek mi? Ben gitmeyeceğim, annem gelsin.
Yapmayın meleklerim. Anne ile baba gelmeyecekler. Artık birlikte yaşayacağız. Sadece ben ve siz.
Zümrüt Hanım polis.
Kahretsin.
Bizimle alakalı olduğunu sanmıyorum. Rutin kontroldür.
Umarım öyledir. Sakin ol Fuat.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Kimliklerinizi alabilir miyiz?
Zümrüt Hanım.
Bir saniye.
Ne oluyor Fuat?
Bilmiyorum Zümrüt Hanım.
İyi değil mi bebeğim? Yaşıyor.
Kesin bir şey söyleyebilmemiz için bebeğin kalp atışlarını duymamız lazım. Maalesef yok.
Bebeğim.
Biraz daha beklesek. Ne olur biraz daha bekleyelim.
Oldukça şakacı bir bebeğiniz var. Hepimizi korkutmayı başardı ama annesiyle babasını bırakmaya hiç niyeti yok.
Allah'ım şükürler olsun. Toprak. Duyuyor musun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.